Boy abdesti alacak olan kişi önce lavaboya gider, tuvalete gider, ihtiyaçlarını temin eder, ondan sonra banyoya girer, pislik bulaşma ihtimali olan yerlerini yıkar. Bunları yıkadıktan sonra içinden niyet eder. Niyet ettim Allah rızası için, sessizce içinden niyet eder. Niyet ettim Allah rızası için boy abdesti almaya der ve ellerini 3 defa güzelce yıkar. Eğer parmağında yüzükleri varsa bunları oynatır, altını ıslatır. Ondan sonra 3 defa ağzına su verir. Ramazan orucu tutmuyorsa gargara yapar. Ramazan orucu tutuyorsa ağzının ucuyla suyu alır, boşaltır 3 defa. 3 defa da burnuna su verir. Her suyu verdikçe sol eliyle de sümkürür, burnunu temizler. Ondan sonra bütün vücudunu tepeden tırnağa yıkar ve boy abdesti böylece bitmiş olur. Ancak bazı ilmihal kitaplarımızda diyor ki, kişi 3 defa ağzına su verip 3 defa da burnuna su verdikten sonra yeniden namaz abdesti gibi bir abdest alıp ondan sonra yıkanırsa daha güzeldir. Çünkü Peygamberimiz böyle yapıyordu diyor.